Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güvenilir bahis sitelerinden biri olan OnWin'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz sayfamıza bir geçiş yapalım. Gayet kullanışlı ve renkli bir menüsü var. Bahis, canlı bahis, canlı kasino, slot, sanal bahis gibi birçok ayrıcalık zaten içinde mevcut. Şöyle sayfamıza bir göz atalım. Alt kısımda siz değerli bahis severler için güvenilir olması için e, lisans bilgisi mevcuttur. Oradan ulaşabilirsiniz. Hazır karşımıza çıkmışken para yatırma konusuna bir bakalım. Güncel ve popüler olan zaten birçok altyapıyla para yatırımı sitemizde sağlanmaktadır. E, minimum tutarları da şu an zaten ekranlarda belirtiliyor. Gönül rahatlığıyla bahislerinizi yapabilirsiniz. Bonuslar kısmına bir göz atalım. iki bin beş yüz T L hoş geldin bonusu var. yüz bir T L veya yüz bir free spin deneme bonusu mevcut. yüzde üç yüz elli yatırım bonusları var. Tabi bu her gün. Daha birçok bonus zaten ekranlarda yer alıyor arkadaşlar. Bonuslar kısmında bonus talep etmeden önce detaylara dikkatli bakmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü daha sonra bizim de kanalımıza yazıyorlar. E, işte siz bize tavsiye ettiniz, girdik bonus alamadık falan. Arkadaşlar bazı siteler size bonusları verirken yatırım şartı koymuyor olabilir. Ama bazı sitelerde de minimum tutar bir belirleyip size yatırım tavsiyesi öneriyorlar. Ondan sonra bonuslarınızı alabiliyorsunuz. Yukarıda bulunan kayıt ol butonuna bastıktan sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Lakin üyeliğinizi oluştururken doğru bilgi vermeye çalışın. Daha sonra para çekme veya yatırma konusunda bir problem yaşamayın. Herhangi bir problem yaşadığınızda canlı destek hizmeti yedi yirmi dört hizmet vermektedir. Hızlı dönüşleri var. Sizin burada sorun yaşamamanız için elinden gelen her şeyi yapıyor arkadaşlar. Gayet benim de kullandığım bir sitedir arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla bahislerinizi yapabilirsiniz.
Sağ bek.
Gayet kullanışlı ve renkli menüsüyle bizleri karşılıyor arkadaşlar. Üst kısımda bahis, canlı bahis, canlı kasino, slot gibi zaten birçok ayrıcalık sitemizde mevcut. Şöyle alt kısmında lisans bilgisi mevcuttur arkadaşlar. Siz değerli bahis severler gönül rahatlığıyla bahislerinizi yapabilirsiniz. Para yatırma konusuna hemen bir bakalım. Güncel ve popüler olan birçok altyapı ile sitemizde para yatırımı yapılabiliyor arkadaşlar. Tabii ki aynı şekilde çekim de yapabiliyorsunuz. Minimum tutarlar şu an ekranlarda görmektesiniz. Bonuslar kısmına bir göz atalım arkadaşlar. beş bin T L hoş geldin kasino paketi var. bin T L spor bahisleri hoş geldin bonusu mevcut. Daha birçok bonus sitemizde mevcuttur arkadaşlar. Bonusların detayları alt kısımlarında var. Bazı siteler size deneme bonusu vermeden önce yatırım talep edebiliyor arkadaşlar. Bu kısımlara çok dikkat edelim. Bazı siteler ise size yatırım yapmadan da bonus verebiliyor.
Biz güncel ve deneme bonusu veren siteleri kanalımızda paylaşmaktayız arkadaşlar. Oradan kontrol edebilirsiniz. Yukarıda bulunan kayıt ol butonuna bastıktan sonra arkadaşlar kayıt olurken doğru bilgi vermeye çalışalım. Daha sonra para yatırma ve çekme konusunda herhangi bir problem ile karşılaşmayın. Bir sorun yaşadığınızda sitede canlı destek hizmeti yedi yirmi dört hizmet vermektedir. Ve endişeniz olmasın, kısa sürede dönüş sağlıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar BetExpert bizi gayet kullanımı kolay olan bir sayfayla karşılıyor. Menü seçeneklerimiz sol tarafta yer almaktadır. Canlı bahis, bahis, canlı kasino, slot oyunları gibi birçok seçenek içinde mevcut. Şöyle alt kısımda da size göstereyim arkadaşlar. Lisans bilgisi mevcuttur. Siz değerli bahis ve kasino severler bilir, bu lisans çok önemlidir. E, aylık maliyeti bayağı yüksek olan bir lisanstır arkadaşlar. Bundan dolayı gönül rahatlığıyla bahislerinizi yapabilirsiniz. Şöyle soldan promosyonlar bölümüne bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Arkadaşlar BetExpert'i diğer sayfalardan ayıran bir seçenek var. Bu da e, düzenli olarak her ay yaptıkları çekiliştir. Size çekiliş hakkında birkaç bilgi vereyim. BetExpert bu çekilişe katılabilmeniz için öncelikle sizden üye olmanızı istiyor. Ve üye olduğunuzda bir bilet hakkına sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Ve ekstra olarak her yatırım yaptığınızda bir bilet daha alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bunu da tabi yatırım yaptıktan sonra canlı destekten istiyorsunuz. Bilginiz olsun. Kullanımı kolay olan bir sayfa arkadaşlar. Diğer bonuslardan da size birkaç bilgi vereyim. yüzde on beş yatırım, yüzde on kayıp bonusu, yüzde on beş spor ve kasino bonusu var. yüzde yüz kasino ilk yatırım bonusu var arkadaşlar. Bahis yüzde otuz yatırım bonusu var. Tabii ki sitemizde bonuslar yatırım şartı bulunmaktadır. Altında da detaylar var. Detaylara bakmadan e, herhangi bir işlem yapmayın arkadaşlar. Belki istediğiniz gibi olmayabilir. Gayet kullanımı kolay, keyifli bir site arkadaşlar. Kendi kullandığım sitedir zaten. Biliyorsunuz kanalımızda e, herhangi kötü bir siteyi paylaşmıyoruz. Gayet sizin için araştırıp kullanım yaptıktan sonra sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Yukarıda kayıt ol butonu var arkadaşlar. Bastıktan sonra sol tarafta seçenekler çıkıyor. Buradan üyeliğinizi oluşturduktan sonra, ki üyeliğinizi oluştururken arkadaşlar doğru bilgi vermeye çalışın. Daha sonra para yatırma veya çekme konusunda herhangi bir problem yaşamayın arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşadığınızda canlı destek e, düzenli şekilde çalışmaktadır. yedi yirmi dört hizmet vermektedir zaten. Endişeniz olmasın, herhangi bir problem yaşamazsınız. Betmatik öncelikle bizi gayet kolay kullanımı olan bir menüsüyle karşılıyor. Şöyle ekranlarımızı bir gezelim. Gezerken alt kısımda da size göstereyim. Sayfamız gayet lisanslıdır. Gönül rahatlığıyla bahislerinizi yapabilirsiniz. Yukarıda bulunan üyeliğinizi oluştur kısmından üyeliğinizi oluşturduktan sonra ki e, önemli bilgi olan üyeliğinizi oluştururken doğru bilgiler vermeye çalışın. Çünkü daha sonra para yatırma veya çekme konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamayın. Herhangi bir problem yaşadığınız durumda canlı destek hizmeti yedi yirmi dört hizmet vermektedir. Kısa sürede dönüş yapıyorlar, endişeniz olmasın. Promosyonlar bölümüne bakalım. Şöyle karşılaştığımızda birçok ve bir sürü şekilde karşımıza bonuslar çıkıyor.
yüzde yüz ilk yatırım bonusu var. bin beş yüz T L çevrimsiz yatırım bonusları var. Altında detaylar yazıyor. Bazı arkadaşlar e, sayfamızın altına yazıyorlar kanalımızın e, biz işte yatırım yapmadan bonus yapamadık falan. Arkadaşlar bonusların altında detaylar kısmı var. Bazı bonuslar size yatırımsız da verilebiliyor. Bazı bonus, e, bonuslar da size para yatırımı yaptıktan sonra verilmektedir. Detaylar kısmına o yüzden e, dikkat etmenizi önemli rica ediyorum. Zaten siteyle ilgili bir sorun yaşadığınızda bize de iletişime geçebilirsiniz. Endişeniz olmasın, dönüş yapıyoruz bu konularda. Zaten önerdiğimiz siteleri videolarımızın açıklamalar kısmına bırakıyoruz. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Para yatırımı olarak baktığımızda da zaten birçok altyapıyla popüler olan e, para yatırımı yapabiliyorsunuz. Çekme konusunda da bir sorun yaşamazsınız. Biliyorsunuz kanalımızda e, herhangi bir dolandırıcı ve hileci bir siteyi paylaşmıyoruz. Gayet size güvenilir sitelerden bilgi vermeye çalışıyoruz. Sizler de kanalımızı takip edip abone olabilirsiniz. Videolarımızın yorumlar kısmına linkleri bırakıyorum arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlar.